Arkadaşlar konumuz kimya ve kimya disiplinleri. Bu konuyu anlatırken arkadaşlar boşluk doldurma şeklinde konuyu izah edeceğiz. Başlayalım. Şimdi maddelerin yapılarını, değişimlerini ve bu değişimler sırasında enerji değişimlerini inceleyen bilim dalına ne ad verilir? Bunu cevaplayalım. Bu boşluğa da onu yazalım arkadaşlar. Verdiğimiz tanımda ilgili bilim dalı arkadaşlar bildiğiniz üzere nedir? Kimyadır. Kimyanın biliminin neyle uğraştığını biliyoruz. Kimya maddenin yapılarını inceleyen bilim dalıdır. Şimdi tabii ki arkadaşlar kimyanın alt dalları var. Bunları öğreneceğiz ve her bir alt dalın arkadaşlar uğraş alanlarını ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kimya alt dalının bir diğer adı disiplindir arkadaşlar. Yani kimya disiplinlerini bileceğiz arkadaşlar. Ve bu disiplinlerin uğraş alanlarını bilmemiz gerekiyor. Kimya disiplinleri nelerdir? Uğraş alanları nelerdir? Bunları bileceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Biz ilk önce uğraş alanının ne olduğunu söyleyelim. Buna göre bu hangi kimya disipline ait olduğunu belirleyelim arkadaşlar. Soru cevap şeklinde gidelim. Evet, birincisinden başlayalım arkadaşlar. Temel olarak karbon ve hidrojen içeren bileşikleri inceleyen kimya disiplini hangisidir? Karbon ve hidrojen içeren bileşikler biliyorsunuz nedir? Organik bileşikler arkadaşlar genel olarak. Dolayısıyla organik bileşikleri inceleyen kimya disiplini organik kimyadır. İkincisine geçiyorum arkadaşlar. Organik olmayan bileşikleri, asit, baz, tuz, mineraller ve elementleri inceleyen kimya disiplini hangisidir? Organik olmayan bileşikler anorganik bileşikler yani. Dolayısıyla bu kimya disiplini nedir? Anorganik kimyadır veya inorganik kimya. Üçüncüsüne gelelim arkadaşlar. Çok önemlidir üçüncüsü arkadaşlar. Maddenin bileşenlerinin neler olduğunu derken maddenin bileşenlerinin niteliğini inceler. Ve bir de arkadaşlar maddenin bileşenlerinin miktarlarını inceler. Miktarları derken yani niceliğini inceler. Bu kimya disiplini arkadaşlar. Yani biz bir anlamda maddenin bileşenlerini analiz ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu kimya disiplini nedir? Analitik kimyadır. Sonraki kimya disiplinine gelelim arkadaşlar. Uğraş alanı kimyasal olaydaki arkadaşlar fiziksel özellikleri inceler. Mesela ne gibi bir fiziksel özellikleri inceler? Mesela ısı iş dönüşümlerini inceler. Burada anahtar kelime ısı, iş, fiziksel özellikler. Dolayısıyla burada bir fizikten bahsediyoruz. Dolayısıyla kimya disiplini arkadaşlar fizikle alakalı kimya disiplinidir. Bunun adı da nedir? Fiziko kimya.
Bir sonraki kimya disiplininin uğraş alanına gelelim arkadaşlar. Canlıların kimyasal yapılarını ve değişimlerini inceleyen kimya disiplinini istiyorum. Burada arkadaşlar anahtar kelimemiz canlılar. Canlı deyince hangi bilim aklıma gelir? Biyoloji. O zaman kimya disiplininin adı da arkadaşlar bununla alakalı olan biyokimyadır. Bir sonrakine gelelim arkadaşlar. Polimer maddeleri inceler. Polimer maddeye birkaç örnek verelim. Plastik, kauçuk, teflon, PVC gibi maddeleri inceler. Burada anahtar kelimemiz zaten polimerdir arkadaşlar. Dolayısıyla bu kimya disiplinine polimer kimyası diyoruz. Sonuncusu sanayide kullanılan kimyasal maddelerin üretim sürecini inceler arkadaşlar. Burada zaten anahtar kelimemiz de sanayidir. Sanayinin bir diğer adı endüstridir biliyorsunuz. Dolayısıyla bu kimya disiplinine de arkadaşlar sanayi kimyası veya endüstriyel kimya diyoruz. Arkadaşlar örnek. Koronavirüsler hayvanlarda ve insanlarda hastalığa neden olabilecek büyük virüs ailesidir. İnsanlarda birkaç koronavirüsün soğuk algınlığından Orta Doğu solunum sendromu, bir diğer adı MERS ve şiddetli akut solunum sendromu, bir diğer adı SARS gibi daha şiddetli hastalıklara kadar solunum enfeksiyonlarına neden olduğu bilinmektedir. Koronavirüsün hastalığına COVID-19 neden olur. Bilgiler bu arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgiler kimyanın hangi disipliniyle ilgilidir? Burada dikkat ederseniz hikayemizde arkadaşlar hayvanlar ve insanların içerisinde meydana gelen bir hastalıktan, bu hastalık tabii ki içeride kimya değişikliklere sebep oluyor ve bu şekilde insanlar hasta oluyor. Yani kısaca canlılar içerisinde meydana gelen kimyasal maddeler ve bunlarda meydana gelen değişikliklerden bahsediyorum. Canlı deyince arkadaşlar aklıma hangi bilim dalı gelecekti? Biyoloji. O zaman buradan yola çıkarak bu kimyanın disiplini nedir arkadaşlar? Biyokimyadır diyebiliriz. Doğru cevap C şıkkı. Okyanus kenarındaki bir yerleşim yerinde sakat doğan çocuk sayısında ciddi bir artış olunca bilim insanları araştırma yaparlar. Bu yerleşim yerindeki denizden aldıkları numunede yüksek oranda ağır metallerin olduğu tespit ettiler. Bunun üzerine sakat doğumların denizdeki balıkların yenmesinden kaynaklandığı anlaşıldı. Şimdi sorumuza gelelim. Bilim insanlarının Denizde yüksek oranda ağır metal tespiti kimyanın hangi alt dalı ile ilgilidir? Burada anahtar cümlemiz burası arkadaşlar. Denizde yüksek oranda ağır metal tespit ediyorlar. Yani bir maddenin içindeki bileşenlerini tespit etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bir maddenin bileşenlerinin neler olduğunu belirleyen kimya bilimi nedir arkadaşlar? Kimya disiplini analiz ediyoruz yani analitik kimyadır. Doğru cevabımız nedir? Bursa. Yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? Birincisinden başlayalım arkadaşlar. Demirin paslanması sırasındaki enerji değişimlerini fizikokimya inceler. Kimyasal bir olay var, demirin paslanması. Burası bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren burada nasıl bir değişiklik oldu? Enerji değişimi söz konusu. Enerji anahtar kelimesi arkadaşlar. Bu bir fiziksel bir olaydır arkadaşlar. Fiziksel bir özellik. Dolayısıyla bunu inceleyen kimya alt dalı, kimya disiplini fizikokimyadır. Dolayısıyla birinci öncülüm bundan dolayı doğrudur. İkinci öncüle geliyorum arkadaşlar. Çiçeğin büyümesine sebep olan kimyasal değişimleri biyokimya inceler. Şimdi hemen bakalım. Çiçek bir canlıdır arkadaşlar. Canlının içerisindeki kimyasal maddeler ve bu kimyasal maddelerdeki değişikliklerden bahsediyoruz. Anahtar kelimemiz canlı. Canlılar dediğimiz zaman aklımıza biyoloji gelecek. Dolayısıyla kimya disiplini de tabii ki ne olacaktır? Biyokimya olacaktır. İkinci öncülüm de nedir? Doğrudur. Üçüncü öncüle gelelim arkadaşlar. Suyun hidrojen ve oksijen elementlerinden oluştuğu bilgisi analitik kimya konusudur. Su bir madde arkadaşlar. Bir maddenin bileşenlerinin hidrojen ve oksijen elementleri olduğundan bahsediyoruz. Bir maddenin bileşenlerinin neler olduğunu kim inceliyor arkadaşlar? Tabii ki analitik kimya. Bir maddeyi analiz ediyoruz. Dolayısıyla üçüncü öncülde nedir? Doğrudur. Bu durumda doğru cevap E şıkkıdır. E şıkkına gülümseyebiliriz arkadaşlar. Örnek, aşağıdaki kimya disiplinlerinden hangisi temel olarak karbon ve hidrojen içeren bileşikleri inceler? Karbon ve hidrojen içeren bileşikler organik bileşiklerdir. Yani hangisi organik bileşikleri inceler? Organik bileşikleri inceleyen nedir? Organik kimyadır. Doğru cevap nedir? Adana.